Haykırsan dünyaya anlamazlar derdini. Yaşamak güzel deyip de aldatma kendini. Haykırsan dünyaya anlamazlar derdini. Yaşamak güzel deyip de aldatma kendini. Seni hiç arayıp sormazsa, sevgini farkına varmazsa, başkalarının gözüne daha tatlı bakıyorsa, ah, bak bakalım o zaman neşeli geçiyor mu zaman, yoksa kırılıp bu hayata küser mi hemen insan? Ne dersin? Aşkın gözü kör mü acaba? Uyan artık, bitti bu rüya. Seviyor sevilmiyorsun, boş ver aldırma. Ne dersin, aşkın gözü kör mü acaba? Uyan artık, bitti bu rüya. Seviyor sevilmiyorsun, boş ver aldırma. Haykırsan dünyaya anlamazlar derdini. Seviyor beni deyip de aldatma kendini. Haykırsan dünyaya anlamazlar derdini. Seviyor beni deyip de aldatma kendini. Yanına geldiği anda kalbi bir başkasındaysa, bir de sevdiği kıza taptığını sana anlatsa, bak bakalım o zaman neşeli geçiyor mu zaman, yoksa kırılıp bu hayata küser mi hemen insan? Ne dersin? Aşkın gözü kör mü acaba? Uyan artık, bitti bu rüya. Seviyor sevilmiyorsun, boş ver aldırma. Ne dersin, aşkın gözü kör mü acaba? Uyan artık, bitti bu rüya. Seviyor sevilmiyorsun, boş ver aldırma. Ne dersin, aşkın gözü kör mü acaba? Uyan artık, bitti bu rüya. Seviyor sevilmiyorsun, boş ver, boş ver aldırma. Aşkın gözü kör mü acaba? Uyan artık, bitti bu rüya. Seviyor sevilmiyorsun, boş ver aldırma. Ne dersin, aşkın gözü kör mü acaba? Uyan artık, bitti bu rüya. Seviyor sevilmiyorsun, boş ver aldırma.